Ve adamlar selamlar. StrangeBrigade devam ediyoruz. Şurada bir puzzle çözmüştük. Ödül diye bize şuradan zombi saldırtmıştı.
Ammo. Lovely stuff.
Şimdi burada bir şey yok değil mi? İlerleyelim. Yani püsük müsük bir şey yok mu? Acayip mekan ya. Lan lan lan. Serserilere bak. Oğlum biz asker adamız.
Fish in a barrel.
Bize bulaşmayın. Arkeolog değiliz artık.
Tossing a grenade.
Allah 10 numara indiriyor herifler ha. Da güzelmiş ha, bu bombayı beğendim.
There it is at last, the entrance to the stone church.
Abi ne mekan be. Ulan şöyle bir yer keşfetmek isterdim ha.
Watch out, Brigade. We believe the church might be guarded by some kind of large supernatural champion.
Oh, goody, reading, my favourite.
Be on fullest alert.
Oh ho, this is handy.
Glacier Wall.
Well, that was perfectly bloody clear, wasn't it?
Bu aldığım silah Thompson'dan daha oturaklı, daha sekiyor. Burada lazım olur diye düşündüm. Oo, geldi kapışma yere bir tane daha. Oğlum ne var la? Oo, nesin lan, gel.
A champion of the Demon Queen! There must be something here she doesn't want our heroes to find.
Boğa adam ama Kope şampiyon of STK. Bir dakika, mouse 1'i aktive edebiliyoruz. Bir dakika, bir dakika, burada bir boklar dönüyor. Bunlar benim canımı okuyacak gibi. Kaç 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 kaç. Oğlum bu herifin canı mı o? Mouse'la mı indireceğiz? Hadi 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 hadi.
Keep rolling, Brigade! What?
Abi bunun E'si çok şey kullanışlı değil ya. Bak etrafı da kullanamadık. Abi bir gözüküyor bir gözükmüyor, anlamadık seni de ha, çılgın. Ne ayaksın?
Reloading.
Oğlum herifleri bize atıyor. Bak canımı sıkma benim.
What's all this, then?
Abi yapma be.
Dead? Oh dear, that is a shame.
Press 5. Ha iyi, bu serseri duruyor.
Ammo gone.
Abi bir dakika, silah milah doldurma yeri yok mu ya? Dur şundan bir can şeyini bir alayım.
Yes, magic health drink. My favorite.
Wonderful wallop there!
Abi bak şu fırsatı geri... Aman be, silah yok, ne yapayım? Abi şey, ammo şey niye ben bulamıyorum?
Resupplying.
Yani buraya mı koyulur oğlum? Abi şu can doldurmayla ilgili bir şey yok mu ya? Gel gel gel, adamlar yetişmiyor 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 yetişmiyor. Ha şimdi gelin lan. Abiniz gitti.
One beast bested, the way ahead is clear.
Yani şurada da kedi yok mu ya?
Resupplying.
Neyse başlarım kedisine ya, gidek. Artık bosslar falan zor geliyor. Silah milah arayayım derken dikkatsiz davranıp ölüyoruz. Oo, gene böyle bir şey.
Our heroes enter the stone church, but how will they puzzle their way to the top?
Çok heyecanlıyız çözmek için.
Gerçi silah iyi. Bu Frozen da fena değil gibi ama bir şeyle patlayan bir şeyler olsa fena olmaz.
All right, let's have a look.
Abi sen her zaman iyisin. Ya da bir dakika. Şu grenade de güzel. Etrafa yayılıyor bu. Dar alanda lazım olur. Şimdi seni kime aktive edek? Abi oraya bilmem şu duvara. Gerçi belki şuna mı ediyor acaba? Bir bakalım. Hiçbir şey anlamadım ha. Ha. Tamam.
Herhalde olacak. Vallahi oldu. Değil mi?
Oh, something shiny. Looks rather important. Best stand on it.
Aha, ışınlandık. Lan tetikte ol, canavar manavar çıkar şimdi, öldürürler bizi.
Oh, oh. Might need a bin.
I love a good yarn, me.
Ha gene şey, o kraliçe. Gel la buraya kap. Oo, kafayı ters çevirdi lan. Vazgeçtim, gelme. Anında puzzle.
Good show so far, Brigade. Now to get to the roof and destroy any soul cages there.
The end is near, and so our
Kalsın mı Thompson'a mı geçecek ya? Şunu upgrade'lik bir şey var mı? Bu ne?
heroes face the final challenge.
Şifre yok mu ya? Ha şurada. Sonra iki tane öküz de.
Tavşan, iki öküz. Tamam.
What cryptic conundrum has been stumbled upon here?
Yok, tavşan 3 öküz. Dahası mı var lan? Bak tavşan, öküz. Öküz öküz işte. Oğlum daha nereden etrafa bakayım? Tavşan, öküz. Öküz öküz hata vermediğine göre şuradan devam edecek bir şey. Sağ tarafta mı? Allah Allah. Kesin gözüktü bir yerde de ben görmüyorum ha. Abi takınca da takıyoruz. Salla.
Done it.
Aha sonunu tutturduk ha. Alternatifleri denedik, tuttu anasını satayım. Oo.
That'll come in useful, I wager.
Osiris'in başlığı.
Şimdi zaten şuradan ışınlandık geldik. Nereye gideceğiz ki burada? Oo bir dakika, şurada sandık var. Aç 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 aç.
What wonderful weaponry lies within!
Şöyle klas bir şey ver kankam. Oo.
Krakatoa! Quite the hotshot here!
Oo, ilk gördüğümüz yer. Gelin kapışak.
Oh, pay review. Pay review now.
So you're the meddling mortals who have been destroying my soul cages.
Oğlum Anubis'i bana salma.
My guardian beast should make quick work of you.
Oh, look who has a flair for the theatrical, bloody job's worth.
Stone Guardian da. Neredesin lan? Yok, ona bir değişik bir şeyler yapacağız ki o şey olsun, anladım. Oğlum adam ışın silahı kullanıyor. 30'lardayız lan.
I can use these.
Gelsin oğlum, kırılırsın herhalde. Oha herife bak. Şu arayı marayı bir indireceğiz de. Can bayağı bir şey oldu bizim. Oğlum herif ışın silahı kullanıyor. Haksızlık vallahi haksızlık. Şeyi bulmam lazım. Sandık mandık nerede abi?
Oğlum nereden ışınlandık buraya? Allah bizim bin belamızı versin. Ha, ammo şurada.
Picking up some ammo.
Şey sandıktan yok mu ya? O özel silah sandığı bak o.
Oh, he's on the ropes here. Keep up the pressure. Oh, fantastic! Dead?
Yapma be.
The Strange Brigade?
Şey yaptım böyle eğilerek zıplamaya çalıştım ama.
Surely not.
Bas bas bas. Gelirim oğlum, siz mumyaysanız biz de mumyayız.
This'll come in handy. Ammo. Cracking stuff.
Abi özel silah ihtiyacım var da sandık yok herhalde ya.
Reloading here.
Lan. Abi sadece önden vurabiliyoruz herhalde. Hadi oğlum vur. Vallahi indirdik. Oğlum senle de mi kapışacağım bak. Ayıp ediyorsun ha. Mouse bir activity tamam. Vallahi bileğimin hakkıyla aldım ha.
Oh, well, isn't she charming? Best deal with her right quick, StrangeBrigade. Take a bow, Brigade. Another perilous mission magnificently accomplished.
Hatıra diye alsana dingil. Oh be, mission complete.
Aho, time to tot up the treasure. What fun!
Oo, baksana bir tane bulamamışız. Tamam. Back to lobby diyelim. Bu haritayı da bitirdik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Neymiş? Cursed Village. Görüşürüz.